Yosun tutmuş bir kayanın denizle komşu olması gibiydi sevdamız. Martı beyazlığındaki endamın, deniz kızı süzülüşündeki inceliğin, çılgın dalgaları dizginleyen sesin, ya o gözlerindeki mavilik, ya saçlarına yapışan yakamoz. Of, of. Sığ sularda sandalın kürek kıvrımında denize kulaç atmaktı sevdamız. Gölge yok, yüreğimi yakacak kumsal yok, sığınacak iskele, tebessümüne boğulduğumda beni çekip çıkaracak can kurtaran yok. Yunusların sevda türküleri eşliğinde, kıpkırmızı güneşin altında kuruyan dudaklarımıza su fırlatması gibiydi sevdamız. Uçsuz bucaksız bir ufkun koynunda, deniz kokan tenine bir meltem serinliği üflemekti sevdamız. Ama o an geldi. Büyü bozuldu. Bulutlar bu mutluluk tablosuna kara çaldı. Bulutlar ağladı. Ve yüreğinin derinlerinde gizlenen deniz canlandı. Ve deniz dalgalandı. Ne yakamoz bıraktı hayallerimize, ne de hayallerimizi sandalın koynunda barındırdı. Ve deniz dalgalandı. Martıların çılgınca vaveylasına aldırış etmeden sığınacak bir limanın yok. Mesafesinde Yunusça bir mutluluğun arefesinde, kızgın ve kıskanç dalgaların hoyratlığına boğuldu sevdamız. Deniz, seni ve sensizliği aynı anda yaşadığım bir isyandı. Ve isyanımda hala gözyaşlarım akıyor. Deniz gibi.